Her yıl 10-16 Mayıs tarihleri arasında kutlanan Engelliler Haftası kapsamında Büyükşehir Belediyesi Engelliler Koordinasyon Merkezi'nde eğitim gören engelli gençler, Temsili Askerlik Uygulaması kapsamında düzenlenen törenle bir günlüğüne asker oldu. Engelliler Koordinasyon Merkezi'nde asker tıraşıyla başlayan etkinlik, temsili asker gecesi ve askere gidecek engelli bireylerin ellerine anneleri ve aile bireyleri tarafından kınalı kuzular gibi kına yakılmasıyla devam etti. Evlatlarının temsili askerlik görevini yerine getirecek olmasından dolayı duygu dolu anlar yaşayan aileler, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne kendilerine unutulmayacak bir hatıra bıraktıkları için teşekkürlerini iletti. Askerlik görevlerini yerine getiremeyen engelli bireyler, Engelliler Haftası kapsamında sabah saatlerinde aileleriyle birlikte Şanlıurfa 20. Zırhlı Tugay Komutanlığı'na geldi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan törende gençler üniformalarını giyerek yemin etti ve terhis belgelerini aldı.
Önce düzenlenmiş olan etkinlik için belediyemize çok teşekkür ederim. Emeği geçen öğretmenlerimize, hocalarımıza, herkese çok teşekkür ederim. Böyle bir duyguyu, böyle bir anıyı bize yaşattıkları için, ölümsüzleştirdikleri için çok teşekkür ediyorum onlara. Çok minnettarım.
Neredesin ya? Seni bekliyoruz. Diğer arabaya geçelim.